Bugünkü videomuzda tarihi değiştiren 12 Türk bilim kadınını derledik. İyi seyirler. 1985 İstanbul doğumlu Canan Dağdeviren bir fizik mühendisidir. Piezoelektrik malzemeleri insan organlarının üzerine yerleştirerek organların hareketini elektrik enerjisine çeviren cihazların mucididir. Türkiye'den Harvard Üniversitesi Genç Akademi üyeliğine seçilen ilk bilim insanıdır. Dağdeviren, giyilebilir kalp pilini icat ederek Forbes'in 30 yaş altı bilim insanları listesine de adını yazdırmayı başarmıştır. Yeryüzünde kalıntı bırakan mikro boyuttaki canlıların biyolojik yapısını anlamak için çalışmalar yapan Betül Kaçar, laboratuvarda canlandırdığı geçmişe dair biyolojik yaşamı, Güneş sistemi ve dışındaki gezegenlerden elde edilen veriler ile karşılaştırarak evrendeki yaşamın izlerini arayan bir bilim insanıdır ve NASA Genç Araştırmacı ödülünü almıştır. 2017 yılından bu yana çalışmalarını Atlanta'daki Arizona Üniversitesi'nde sürdürmektedir. Feryal Özel, 27 Mayıs 1975 yılında İstanbul'da doğmuş bir Türk astrofizikçidir. Araştırma alanları kara delikler, nötron yıldızları ve teorik astrofizik üzerinedir. Akademik kariyeri Columbia, Harvard ve Princeton gibi ABD üniversitelerinde şekillenmiş, İsviçre'nin Cenevre kentindeki CERN'de ve Danimarka'daki Niels Bohr Enstitüsü'nde bulunmuş olan Özel, 2001'den beri NASA'da görev yapmaktadır. O 2003 yılında dünyanın en tanınmış bilim insanları ile birlikte, Büyük Fikirler listesine girmesiyle tanınmıştır. Albert Einstein'ın görelilik teorisinde dile getirdiği ancak teleskop ışınlarını yuttuğu için görüntülenemeyen kara delikleri görüntüleme üzerine çalışan Özel'in başında bulunduğu modelleme ve analiz çalışma grubu, farklı teleskoplardan elde edilen milyonlarca veriyi birleştirerek 2019 yılında ortaya tek bir fotoğraf çıkarmayı başarmıştır. Kanser araştırmaları konusunda deneyimli bir araştırmacı olan Özlem Türeci, BioNTech adlı biyoteknoloji firmasının kurucularındandır ve baş tıbbi sorumlusudur. Kanser İmmünoterapi Derneği Başkanı olarak görev yapmakta ve Mainz Johannes Gutenberg Üniversitesi'nde dersler vermektedir. Almanya'nın Mainz şehrindeki bireyselleştirilmiş bağışıklık müdahalesi takımının da kurucularındandır. Kurucularından olduğu Ganymed Pharmaceuticals adlı şirket, günümüzde Japon firması Astellas'ın alt şirketi olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. Biykem Bozkurt, kalp yetmezliği alanında klinik ve çeviri araştırmalarına, ulusal ve uluslararası bilimsel oturumlara aktif olarak katılım gösteren, tıp öğrencilerine ve asistanlara üniversite düzeyinde eğitim veren Türk kardiyoloji profesörüdür. Amerikan İç Hastalıkları Kurulu'ndan kardiyovasküler hastalıklar ve ileri kalp yetmezliği ve kardiyak transplantasyon sertifikalarına sahiptir. Amerika'daki Houston Baylor College of Medicine Kardiyoloji bölümünde eğitim vermeye devam etmektedir. Kendisi 2018 yılında yayınlanan, Tıp Bilimine Yön Veren 100 Türk adlı bir kitapta yer alan 15 kadın bilim insanından birisidir. Gözde Durmuş, araştırmalarını nano ve mikro teknolojilerin kanser ve antibiyotik direnci gibi dünyayı tehdit eden sağlık problemleri üzerine yoğunlaşmaktadır. 2015 yılında MIT Technology Review dergisinin her sene seçtiği 35 yaş altı yenilikçiler listesi, NDE, tıp ve biyolojide çığır açan 35 liderlerden biri olarak seçilmiştir. Gözde Durmuş, ilgi alanına biyomedikali, mühendisliği, tıbbı, informatiği ve matematiği de katarak hastalıkların tedavisinde herkesin kolayca alabileceği ucuz aletler geliştirmek üzerinde çalışmaktadır. Engin Arık, Türk parçacık fizikçisi ve Boğaziçi Üniversitesi Fizik Bölümünün eski profesörüydü. Toryum madeninin enerji sorununa temiz ve ekonomik bir çözüm olabileceği yolundaki görüşleri ile tanınmıştır. 2014 yılında yayınlanan Webometrics raporunda yer alan H indeksi sıralamasına göre, Türkiye'deki bilim insanları içerisinde halen ilk sırada yer almaktadır. Maalesef Engin Arık, 30 Kasım 2007 tarihinde eşiyle birlikte içinde olduğu Isparta'daki uçak kazasında hayatını kaybetmiştir ve Edirnekapı Şehitliği'ne defnedilmiştir. San Diego Üniversitesi'nde görev yapan Doktor Duygu Özmadenci, yumurtalık kanseri hücreleriyle ilaçlı mücadele yöntemi geliştirdi ve bu çalışmasıyla ABD'de 22 yıldır kanser araştırmalarına destek veren OCRA Vakfı'nın her yıl yalnızca 10 kişiye verilen ödülüne layık görülmüştür. Zonguldak Ereğli'de bir ilköğretim okulunda eğitim hayatına adım atan Özmadenci, liseyi Galatasaray Lisesi'nde tamamladı, İstanbul Üniversitesi'nde biyoloji eğitimi aldı ve ardından yolu doktora sonrası çalışmalar için ABD'nin San Diego Üniversitesi'ne uzanmıştır. Türk bilim kadını olarak bu başarılardan çok mutlu olduğunu söyleyen Özmadenci'nin hayali, Türkiye'de bir laboratuvar kurmaktır. Duygu Özmadenci, CNN Türk televizyonundaki açıklamalarında, ileride amacım kendi laboratuvarım olması ve aynı zamanda bir gün gerçekleşirse Türkiye'de de bir laboratuvarım olsun çok isterim, ifadelerini kullanmıştı. Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'na öğretim görevlisi olarak dönen Profesör Doktor Seza Özen, pediatrik romatoloji uzmanlığını da almıştır. Profesör Doktor Seza Özen, pediatrik romatoloji bilim dalındaki görevini sürdürmektedir. Profesör Özen, 2010'da TÜBİTAK Bilim Ödülünü, 1998'de TÜBİTAK Ailevi Akdeniz Ateşi Ödülünü ve TÜBİTAK Teşvik Ödülünü, 1996'da Hacettepe Üniversitesi Bilim Teşvik Ödülünü, 1993'te Eczacıbaşı Tıp Teşvik Ödülünü almıştır.
Meral Beksaç, 1994 yılından bu yana Türkiye'de ilk kez kordon kanı kök hücrelerinin insan kullanımına girmesi, ilk kordon kanı nakli, ilk akraba dışı kordon kanı nakli ve ilk tek uluslararası akredite, akraba dışı kordon kanı bankasını kuran Türk bilim insanıdır. Kalıntı hastalık ölçümünün tedavide gereği konusunda ülkemizde öncül rol oynayan Meral Beksaç, bu alandaki çalışması ile 2017 yılında New York'taki Lenfoma ve Miyeloma Kongresi'nde en başarılı temel bilim araştırması ödülüne layık görülmüştür. 2010 yılında Hacettepe Üniversitesi Bilim Teşvik Ödülünü kazanan Profesör Doktor Yasemin Alanay, çocuk genetik hastalıkları konusunda uluslararası başarılara imza atmış bir bilim kadınıdır. Yasemin Alanay, Avrupa ve ABD'de çok merkezli birçok çalışmanın içinde bulunmuş, pek çok hastalığın genetik sebebinin aydınlatılmasına katkı sağlamıştır. Özellikle yüz gelişiminde rol alan genlerin tanımlandığı çalışmalarda baş araştırmacı olan Alanay, bu alanlarda iki yeni gen tanımlamıştır. Çocukların genetik hastalıkları, klinik genetik, iskelet displazileri ve genetik hastalıkların toplumsal etkileri üzerine çalışmaları devam etmektedir. 2 Mart 1943 yılında dünyaya gelen Canan Karatay aslen Elazığlıdır. Kalp ve iç hastalıkları profesörü olan Karatay İstanbul Bilim Üniversitesi eski rektörüdür. 1961 yılında lise eğitimini Üsküdar Amerikan Lisesi'nde tamamlayan Karatay, 1967 yılında ise İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olmuştur. 1972 senesinde İstanbul Üniversitesi Tedavi Kliniğinde iç hastalıkları uzmanlık eğitimini tamamlamış ve kazandığı burs ile Liverpool Regional Cardiac Center'da kardiyoloji alanında uzmanlık eğitimi almıştır. Birçok hastane ve kuruluşta hekimlik yapan Karatay, Türkiye'de ilk kez uyluk atar damarı yoluyla koroner anjiyografi yapan doktordur. Boğaziçi Üniversitesi Felsefe Bölümü kurucularından olan ve halen onursal öğretim üyesi sıfatıyla ders veren Ali Karatay'la evlidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.